Bir meczup zat vardı. Hakikaten tüylerimi diken diken etmişti. Dua ederken fısıldadı. Ben de dinliyorum gizli. Aslında dinlememem gerekirdi ama çok merak ettim. Aynen şöyle diyordu. Ya Rabbi diyordu, ben cenneti ne yapayım? Onu da yaratmışsın, beni de yaratmışsın. Cennet de benim gibi yaratılan bir şey. Ben onu ne yapacağım? Ben seni istiyorum, seni.
Allah Allah.
Demişti, bunu kulağımla işittim. Sofilere sohbet gerek. Zahitlere cennet gerek. <laughs> MECNUNLARA LEYLİ gerek. Bana seni gerek, seni. Aşk odur ki aşkı halk edene yönelsin. Kalp onun için verilmiştir. Bu kadar sonsuz bir yetenek ona harcansın diye verilmiştir. Ancak milyonda bir gönüle nasip olur. Herkese de olmuyor işte.
Evet.
Milyonda bir gönül. Biz işin edebiyatını yaparız. Lafını, magazinini konuşuruz ve böyle ders olur. Bundan düşünün, edebiyatı bile ders. Aşk böyle bir şeydir.
<laughs> Edebiyatı bile güzel yani.
Tabii, gayet tabii.